Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Nisan iki bin yirmi e, uzaktan eğitim derslerimize devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz tarif, bölme ve sınıflama. E, tarif neden önemli? Tarif aslında insanın dış dünyayı anlamlandırabilmesinin yoludur diyebiliriz arkadaşlar. Bir kavrama verdiğimiz anlam, ona yüklediğimiz anlam aslında tariflerle ortaya konulur. Ve bu kavramlardan hareketle de biz düşüncelerimizi inşa ederiz. Onun için de mantıkta ve felsefede e, tarifin e, büyük önemi olduğu hep ifade edilmiştir. Bu neden olsa gerek İslam filozofları da e, meseleleri ifade etmeden önce konuyla ilgili tarif ya da tanım kitapları ya da eserleri kaleme almışlardır. Ve eserlerinde kullandıkları kavramların mahiyetini bizlere ifade etmişlerdir. <clears throat> Bir de tarif yapmak da aslında kolay bir şey değil. Biraz sonra göreceğiz. Neden? Çünkü tarifte kısa ve öz nesnenin içeriği hakkında bilgi vermeniz gerekiyor. Onun için İbn Sina Tanımlar kitabının başında e, yapacağı tarif tanımlarla ilgili e, diyor ki ben bunu e, yapacağım ama sizin aşırı ısrarınızdan dolayı. Yani bu o kadar zor bir şey ki e, bunu yüklenen insan e, birçok problemle karşılaşabilir. Çünkü eski ifadesiyle efradını cami, agyarını mani dediğimiz e, yani temel özelliklerini içinde barındıran, fertlerin içinde barındıran ama dıştaki özellikleri e, dışarıda bırakan bir e, şey yapmamız gerekiyor ki tam bir tarif olabilsin. Yoksa e, karıştırdığımız zaman yani olmaması gerekenleri ya da e, temel niteliklerin dışındaki özellikleri içine aldığımız zaman o zaman bu bir tarif e, değil tasvir haline dönüşebiliyor. Peki mantıktaki kullanımıyla tarif nedir diyecek olursak, tarif genel anlamda bir şeyin, bir mananın ya da bir lafzın mahiyetini izah eden şeydir. Yani siz bir kavramı kullanırken o kavramın içerisine e, ne yüklüyorsunuz, e, anlam bakımından o neyi ifade ediyor dediğimiz zaman aslında tarif ortaya çıkıyor. E, bir fikri tanımlamak için onun temel özelliklerini belirtmeniz tarif olarak geçiyor arkadaşlar. Şimdi e, bizler e, tarifi e, nereden anlıyoruz? E, esaslı karakterlerini söylüyorsak eğer, dış dünyadaki bir nesneyle ilgili onun esaslı karakterlerini ifade ediyorsak eğer, o zaman bu bir tarif oluyor arkadaşlar. E, ta, tanım bilinmeyen bir fikir yerine bilinen bir fikir koymaya ve böylece onun ne olduğunu anlatmaya yarar. Tarif doğrudan doğruya evrilebilen bir hükümdür ve karanlık bir kavramını açık bir e, kavram ortaya koyar. Yani tarif konusu ve yüklemi birbirine eşit bir hükümdür.
ve tanımlanan durumdaki bir şeyle tanımlanan konumdaki bir yüklemden oluşan önermedir şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Yani bizler e, kısa ve öz bir şekilde e, bir kavramın mahiyetini ortaya koyduğumuz zaman aslında tarife ulaşabiliyoruz. Tarifin de çeşitleri var. Üç çeşit tarif e, ifade edilmiş. Analitik tarif, e, empirik tarif ve rasyonel tarif şeklinde. Analitik tarif bir terimi analiz yoluyla tarif etmek. Mesela o, su oksijen ile hidrojenin birleşmesinden oluşur şeklinde. Empirik tarife e, parazitin tarifi örnek verilmiş arkadaşlar. Bunlar deney yoluyla yapılan tarifler. Rasyonel tarife de soyut bir terimin özelliklerinin ifade edilmesi. E, mesela iki doğrunun kesiştiği yere nokta denilmesi gibi tarifler verilmiş arkadaşlar. Şimdi tarifin şartları neler? Çünkü bir şeyin tarif olabilmesi için bir takım şartların da yerine gelmesi gerekiyor. Tarif bir kere tam olacak. Demin dediğim gibi efradını cami, ağyarını mani olacak. Yani tüm fertlerini içine alacak. Dışta olanları da kesinlikle tarifin konusu yapmayacak arkadaşlar. Bir şeyi kendisinden daha açık olmayan şeyle tarif etmek de aslında tarif olmuyor. Yani tarifin açık ve net olabilmesi için e, ifadelerimizin de açık ve net olarak e, seçilmesi gerekiyor. E, bir şey kendisine bağlı bir şeyle de yine tarif edilemiyor. Tarif aynı şekilde ne çok uzun ne de çok kısa olmalıdır. Eğer sizler tarif yapıyorum derken e, nesnenin ana özelliklerinin dışına çıktı, çıkarsanız o zaman bu bir tarif olmaz. E, tas, ta, e, tasvir haline gelir ki meselenin ya da kavramın e, ana hatlarının dışına çıkmış oluruz. Aksi müstevi ile aksedilebilmesi diyor. Yani anlam bakımından değişmek için yüklemin ve konunun yer değiştirebilmesi e, ol, gerekiyor deniliyor arkadaşlar. Bir de tarif edilemezler var. E şimdi tarifin şartlarını söyledik. Bir de tarif edilemezler söz konusu. Tarif edilemezlerden arasında en büyük e, ne var? Deneyin bize doğrudan doğruya bildirdiklerini tarif etmek mümkün değildir. Mesela sevgi, korku, nefret, aşk e, bunlar e, aslında e, tarif edilemezler arasına giriyor arkadaşlar. Şimdi üstün cinslerin yani son derece genel olan işlemi bulunmayan kavram ve terimler de tarif edilemiyor. Bunlar ne? Mesela varlık kavramını tarif etmemiz de bu manada biraz zor oluyor. Fertleri gösteren ve türleri olmayan tek şeylerin tanımı da e, mümkün değildir. Mesela İstanbul. Bu, yani bunları da tarif etmemiz bu anlamda mümkün değil arkadaşlar. Şimdi bölmeye geldik. E, mantıkta bölme e, önemli bir e, yere tekabül eder. Çünkü bölme ve sınıflandırmayı ayırt edebildiğimiz zaman kavramların neyin için nasıl, nerede kullandığımızda ortaya koymuş oluyoruz. E, bir bütünü kendisini teşkil eden parçalarına ayırmaktır. Yani tanımda kavramın işlemi dikkate alındığı halde bölmede kaplamı dikkate alınır. Mantıktaki ifadesiyle bölme bir terimin kaplamını analiz etmek demektir. Mesela bir okulu sınıf ve şubelerine ayırmak bölme olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Şimdi biz e, bölme yaptığımız zaman aslında e, ana niteliklerine göre e, nesneleri ayırmış oluyoruz. Peki sınıflama ne? Sınıflama da daha özel niteliklerini belirtip bunlara uygun bir e, hiyerarşik bir yapı oluşturmak anlamına geliyor. E, mesela her sınıflama bir bölmedir ama her bölme bir sınıflama değildir. E, sınıflama da cins ve türlerin basitten karmaşağa doğru hiyerarşik bir düzen içerisinde ilerlemesi söz konusu. Yani bir sistem üzerine ne yapmamız gerekiyor? E, sınıflandırmayı yapmamız gerekiyor. Sınıflandırmada o cins ve türlerin birbiri arasındaki uyuma dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sınıflandırmanın şartlarına da kısaca değinelim. Sınıflama konu ve nesnelerdeki esaslı vasıflara dayanarak yapılmalı. İkinci olarak da tam olmalı. Yani sınıflanacak konu ve nesnelerin hepsini içine alıp hiçbirini dışarıda bırakmamalıdır arkadaşlar. Yani e, bizler sınıflandırma yaparken e, o temel ilkelerimizi belirlediğimiz zaman ona uygun bir şekilde devam ettirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi mantık açısından bugünkü işlediğimiz işte e, tarif e, ve sınıflandırma ve bölme e, bizim açımızdan büyük önem arz ediyor. Çünkü kavramları nereye, nasıl ve neden koyduğumuzu ve kullandığımızı ifade etmiş oluyoruz. Bu e, demin de ifade ettiğim gibi tanım risalelerinde daha çok geçiyor. Mesela tanımı ve tanıtımı ya da had ve resmi ortaya koyduğumuz zaman e, meseleyi hangi anlamda ifade ettiğimizde açıklamış oluyoruz. E, klasik metinleri okurken e, dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan bir tanesi bir filozofun bir kavramı hangi manada kullandığıdır arkadaşlar. Yani buna dikkat etmezsek eğer e, kendi e, zanni e, fikirlerimizle filozofun ya da düşünürün e, fikirlerini değerlendirmek durumunda kalırız ve bu da doğru sonuçlar ortaya çıkartmaz. Onun için doğru sonuçlar çıkartmamız için öncelikle kavramsal analizlerimizi tam yapmalıyız. E, tarifi, tanımı, tanıtımı, sınıflandırmayı ve bölmeyi anlamamız ve anlamlandırmamız gerekiyor. Onun için siz de mantık dersinde bunları en iyi şekilde yapacağınızı düşünüyorum. Ee, başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi günler.